Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun. Bugün West London Turkish Volunteers'ta şu anda mescidi burası. Ve görevli olan imam arkadaşımız Selam Bey'le kısa bir röportaj yapalım. Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam, hoş geldiniz. Elhamdülillah, Ramazanlarımız aslında son yıllarda belki de Türkiye'den çok daha maneviyatlı, çok daha bir duygu seli içerisinde Ramazanlarımızı idrak ediyoruz. Rabbim bu güzellikleri daim kılsın. Bizler West London Turkish Volunteers olarak belki de İngiltere'de her gün iftar yemeği veren tek derneğiz. Tabii amaç sadece fakirleri doyurmak ya da fakir sofrası açmak olmalı iftarlar. Belki böyle algılanıyor. Ancak bizim buradaki amaçlarımızdan bir tanesi senede bir kere de olsa, bir ay da olsa insanları bir araya getirmek, insanları kaynaştırmak, tanıştırmak. Başka türlü insanlar burada işe güce öyle dalmışlar ki birbirlerini düğünden düğüne ya da bir vesile olmuyorsa birbirlerini, hatta kardeş kardeşi neredeyse görmeyecek bir vaziyette çalışıyorlar. Dolayısıyla bu iftarlarımız, Ramazanlarımız insanlarımızın birlikteliği, beraberliği açısından çok önem arz ettiğini düşünüyoruz. Ve bunu tamamen mutat ve düzenli hale getirdik. Bundan sonra da böyle devam edecek inşallah. Rabbim bu Ramazanımızın feyzinden, bereketinden istifade edebilmeyi ve her türlü güzelliklerle dolu bir bayram yaşamayı cümlemize nasip eylesin.
Amin. Teşekkür ederim.